Değerli izleyicilerim ve öğrencilerim, MBLOCK ile yapay zeka video serimize devam ediyoruz. Bugün de gene bir makine öğrenmesi uygulaması geliştireceğiz. Makine öğrenmesine bağlı olarak ekranda bulunan kuklaya geometrik şekiller çizdirmeye çalışacağız. Bunun için buradaki panda kuklam benim işimi görmeyeceği için siliyorum ve bir kalem kuklası ekliyorum. Bunun için pencil yazarak kuklalara kısa yoldan ulaşabiliriz. Ancak bir tane kalem yeterli olacağı için bunun kostümlerine ufak bir işlem yapıyorum ve buradaki kalemi siliyorum. Tek bir kalemim ekranda olması benim için yeterli olacaktır. Tam şuradaki kısma ucu getirirsek tam ekranın ortasında daha iyi bir çizim yapabilir. Kostümleri kapatıyorum. Şimdi kodlar kısmına geçebilmek için iki tane eklenti eklemem gerekecek, uzantı. Biri makine öğrenmesi olacak ve biri de kalem eklentisi olacak. Bu ekranda bulunan kuklanın çizim yapabilmesini sağlayan uzantım kalem uzantısı. Eklediğim anda en alt kısımda gözükecektir. Şimdi makine öğrenmesi için modelimi eğitmem gerekiyor. Peki hocam modeli nasıl eğiteceğiz? Modeli eğitmek için şöyle yapacağız arkadaşlar. 3 hangi geometrik şekilleri kullanacağız diye bir soru soracak olursanız üçgen, kare ve altıgeni kullanmam gerekecek. Şimdi üçgen için modelimi eğitmeye başlıyorum. Bu şekilde üçgeni gösteriyorum ve öğrenmesini sağlıyorum. Ne kadar çok örnek verirsek, ne kadar çok veri setine maruz kalırsa öğrenme o kadar sağlıklı olacaktır. Evet, üçgeni öğrendi. Bir de şimdi kareyi öğrenmesini sağlayacağım. Şu şekilde ekrana yaklaştırarak kareyi gösteriyorum. Evet, örnek sayımı artırabildiğim kadar artırıyorum. Buna da 39 örnekle devam ettik. Şimdi bir de altıgeni gösterelim. Bu uygulamaları yaparken bu şekilde daha önce çıktı alıp kullanmak faydalı olacaktır. Altıgeni de öğrenmesini sağlıyorum.
Evet, şu an modelimi eğittim ve bu modeli kullanmak istiyorum. Şimdi kodları yapabilirim. Kodlarım şöyle çalışacak. Bu kukla tıklanıldığında başlamasını istiyorum. Yani ekranda bulunan kukla tıklanıldığında kalemde kalem uzantısını kullanarak ekranda herhangi bir şey varsa silmesini, daha sonra kalemi bastırıp kalem rengini buradan istediğiniz herhangi bir renk seçebilirsiniz. Şu şekilde rastgele bir renk seçiyorum ve kalem kalınlığını artırıyorum ki çok ince çizmesin. Ve daha sonra tanıma sonucuna bağlı olarak çizimlerimi yapmaya başlayacağım. Burada tümünü sili kullanmamın sebebi ekranda her defasında çizmiş olduğum şekil kalmasın diye bu kodu kullanıyorum. Daha sonra kalemi bastırarak şimdi uygun kodlarla çizimi yapacağım. Şimdi eğer tanıma sonucum üçgen ise ne yapacak? Şöyle bir kod yerine getirecek. 3 defa tekrarlayacak. 100 adım gidecek ve 120 derece dönecek. Hocam neden 120 derece dönüyor? Bakın 120 çarpı 3 360 yapıyor. Tüm çokgenlerde amacım 360 sayısına ulaşmak. Bakın 120 dereceyi de şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde, yani şöyle 120 derece, şöyle 120 derece ve şöyle 120 derece şeklinde bir üçgen elde edebiliyoruz. Sildim. Bir test edelim bakalım ne durumda. Şimdi kuklama tıkladım. Bakalım. Evet, şöyle ki beni görünce tanıma sonucu en yakın üçgeni algıladığı için çizdi. Şu şekilde net bir şekilde üçgeni göstermeliyim. Bakın üçgeni algıladı. Üçgenimi çizdi. Peki hocam kareyi görse çizer mi? Deneyelim. Şimdi kuklama tıkladım. Kareyi gördü ve çizmedi. Şimdi kodları durdurduk. Devam edelim. Tanıma penceremi kapattım. Ve hocam çok hızlı çiziyor. Ne yapmalıyım? Araya bir saniye bekle komutu kullanmak yeterli olacaktır bu noktada da. Şimdi kodları küçültüyorum. Devam ediyorum. Kareyi çizdireceğim. Eğer tanıma sonucum, şöyle durduralım tekrar kodları. Eğer tanıma sonucum kare ise bu sefer ne yapacağız? Şöyle 4 defa tekrarlayacağız. Gene 100 adım gideceğiz ve bu sefer 90 yönüne 90 derece döneceğiz. 90 çarpı 4 de gene 360'ı verecek. Peki hocam altıgen için ne yapmam gerekiyor? Eğer tanıma sonucum Tam şuraya. Altıgen ise altıgende de şöyle bu kodları 6 defa tekrarlayacak ve 60 yönüne dönecektir. Şöyle kodları biraz büyüteyim. Şu şekilde kodları inceliyoruz. Bakın eğer üçgense 3 defa 120 derece dönüp 100 adım gitmesiyle üçgen şeklini tanıma sonucuna bağlı olarak, eğer kare ise de 4 defa tekrarlayıp 90 derecelik bir açıyla dönerek kare şeklini elde edecek. Altıgende de 60 derece dönüp 6 defa tekrarlayarak altıgeni oluşturmak benim hedefimdi. Kodları tamamladım. Şu şekilde küçülteyim. Kodları net bir şekilde görün. Evet. Şimdi tanıma penceremi aktif ederek tüm geometrik şekilleri çizdirmeye çalışacağım. Şimdi kodlar nasıl tetikleniyordu? Kuklaya tıklanınca bakın üçgeni yaklaştırdım. Kuklaya tıkladım. Üçgen şeklimi çizdi. Şimdi durduruyorum. Tekrar merhaba. Az önce beklenmedik bir sebepten dolayı videom kesilmek durumunda kaldı. Devam edecek olursak hem üçgen hem kare hem de altıgen için çizimlerimi tanıma sonucuna göre çizdirmiş oldum. Burada dikkat edilecek şey eğer iselerin bloklar olarak her birinin dışarısına iliştiriliyor olması olacak. Yani hem üçgen hem kare hem de altıgen için bu şekilde olması gerekecek. Birinci videoda sanırım böyle bir aksaklık oldu ve bunu düzenledim. Şimdi tanıma sonuçlarını tekrar test ediyoruz. Tanıma penceresini aktif hale getirdim. Bakın üçgeni gösterdiğimde şöyle tekrar tıklayalım. Bakın bir üçgen çizdi. Hemen şöyle kareyi gösterelim. Tekrar gösteriyorum. Evet, kalemin duruşuyla ilgili olarak da, yani yönüyle alakalı olarak çizimler değişebiliyor. Altıgeni göstermem gerekirse. Eğer yönünü düzeltirsek çizimimiz de düzelecektir. Hemen yönünü ayarlayalım. Bakın yön burada 150 derecelik bir açıya geldiği için şöyle 90 derecelik açıda durursa daha sağlıklı bir çizim elde ederiz. Hemen altıgeni çizdirelim. Evet, tanıma sonucu altıgen. Kuklama tıkladım. Bakın tekrar tıklıyorum. Evet, altıgenimi de sağlıklı çizdi. En son tekrar bir daha kareyi okutup videomu sonlandıracağım. Tanıma sonucum şu an itibariyle kare. Tıkladım.
Evet, gördüğünüz üzere tüm şekilleri doğru bir şekilde çizdirdik. Başlangıçta şekilleri tanımayan yapay zekaya makine öğrenmesi vasıtasıyla şekilleri tanıttık. Daha sonra kalem eklentisini kullanarak da bu şekilleri çizdirdik. Videolarımızın devamı için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.